Kekik Forte. Kekik Forte sadece kekik ekstraktı içermez. Aynı zamanda Afrika ıtırının kökünden elde edilen ekstrakt, sinirlot elde edilen, sinirlottan elde edilen ekstrakt, laden gülünden elde edilen ekstrakt, 19 çeşit bitki ekstrakt içerir. Mesela kekik 7758 bronşit, akut bronşit, kronik bronşit, öksürük, kuru öksürük gibi rahatsızlıkları olan çocuklar üzerinde Avrupa'da bununla ilgili tedavi denemesi yapılmış. Hastaları iyileştirdiği kimyasal ilaçtan daha etkili ve yan etkisinin olmadığı belgelenmiştir. Kekik. Afrika ıtırı, Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme diye iki türü tıbbi maksatla kullanılır. Bu zardunyagillerden ıtır. Zardunyagillerin 1050 çeşit türü var. Sadece ikisi şifalı. Bu Afrika'da yetişen iki türü Türkiye'nin de Akdeniz bölgesinde rahatlıkla yetiştirilebilir. Tohumu getirilerek. Bu <clears throat> ıtır da 50.000 kişi üzerinde denenmiş. Bronşit, astım, faranjit, sinüzit gibi rahatsızlara karşı etkisi ispat edilmiş. Tamamen doğal. Hiçbir yan etkisi yok. Bundan 200 yıl önce Güney Afrika'da altın ve elmas madenleri keşfedilince dünyanın çeşitli ülkelerinden binlerce insan buraya akın etmiş. Tabii nerede yatacaklar? Otel motel yok. Yan yana üst üste sırt sırta. Verem, veba, bir sürü zatürre hastalık ortaya çıkınca Afrika'nın Zulu kabilesi hastaları Afrika ıtırıyla tedavi etmişler. Mesela bunlardan biri de Jones isimli birisi hastalanmış, öldü ölecek derken yerli Afrika yerli kabilesi bunu ıtırın kökünden elde edilen çayla tedavi etmiş. Aa, adam kendine gelmiş. Ben nasıl iyileştim? Böyle böyle. Ha tamam, ben bunu hapını damlasını derecesini yapayım diyor ve işe koyuluyor. Böylece İsviçre'de Doktor Allen bunu standartize etmiş. Afrika ıtırı o günden penisilin icadına kadar doğal antibiyotik olarak kullanılmış. Hiçbir yan etkisi yok. Ama penisilin ortaya çıktıktan sonra insanlar penisilini kullanınca unutulmuş. Fakat penisilin alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, bağırsak florasının bozulması gibi birçok hastalığı tetiklediği ortaya çıkınca hatta ölümlere, çok ani ölümlere sebep oldu. Mesela benim bir tanıdığım rahatsızlanmış, hastaneye gitmiş. Hastanede buna tabii sormadan alerjin var mı penisilin demeden penisilin iğnesi yapmışlar. Aa şok, öldü ölecek. Hani zor kurtarmışlar.
Penisiline karşı alerjisi oldu. Söylememiş. Onlar da sormamış. Hemen sormadan iğne yapmışlar. Penisilin çok çok tehlikeli. Çünkü bağırsaktaki faydalı bakteriyi yok eder, zararlı bakteri ve mantarları azdırır. Alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon birçok hastalık tetikler. Oysa ıtır ne yapıyor? Mantarı, virüsü, bakteriyi yok ederek bağışıklık sistemini güçlendirerek yaşam kalitesini artırıyor.